Bu video zamanında internet kafeleri mesken edinmemize sebep olan, mouse ödüllü LAN game'lerde bizi heyecanlandırıp şimdikinden daha tutkulu e-sporcular doğmasını sağlayan o efsanevi e-spor oyunlarını özleyenlere gelsin. Eski jenerasyonu birazcık biliyor ve geçmişteki günleri yad etmek istiyorsanız ilk olarak e-spor etkinliklerinin başı olarak görülen Quake serisine inelim. Yapımıyla oyun dünyasına yeni bir soluk kazandıran Quake, 1997 yılının Mayıs ayında ilk e-spor etkinliklerinden birine de ev sahipliği yapmış ve bu etkinliğin ardından e-spor adına da bazı kıvılcımların çakmasına sebep olmuştu. Rutubetli haritalarda hızın aim ile birleştiği ve aksiyonun oyuncuları dibine kadar yaşatan Quake serisi her oyunuyla rekabeti köklese de özellikle Quake 3 Arena, Quake 4 ve Quake Live oyunlarıyla birlikte her seri tam bir e-spor oyunu olmuştu. Şu anki liseliler bilmez, biz eski jenerasyon olarak QuakeCon'u zamanında az izlememiştik. Yakın bir zamanda Champions ile e-spor sahnesine geri dönmesini beklediğimiz Quake serisini şimdi bir kenara bırakalım ve bir gençliğin bilgisayarlarını yenilemesine sebep olan StarCraft serisine inelim. Blizzard tarafından piyasaya sürülen StarCraft serisi gerek ırklar arasındaki denge, gerek geniş harita seçenekleriyle yerinde hiç durmayan bizler için yeni bir strateji deneyimiydi. Koreliler için milli bir oyun haline gelmiş StarCraft serisi e-spor dünyasında o dönem büyük ödül havuzlarıyla damga vurmayı başarmıştı. Biz ekran başında StarCraft'ın ödül havuzlarına melül melül bakarken Türkiye'den Sleep ve Zerg Hamdi gibi oyuncular çoktan ismini duyurmaya başlamış, ilk Türk Master kim olacak heyecanı bizlere yaşatmışlardı. StarCraft Remastered sürümüyle tekrar sahneye dönmeye hazırlanırken biz de bir diğer RTS türünde oyun olan ama erkekleri bilgisayar başından kaldırmayan, hatta yuva bile yıktıran Dota serisine inelim. Defense of the Ancients yani Dota. Onun hayatı bir mod olarak başladı ama koridorları, şampiyon seçenekleri, şampiyonlar arasındaki dengeler ile Dota aldı başını gitti. Hal böyle olunca e-spor sahnesinde de yeni bir akım başlayan Dota serisi ikinci oyunda hem eskiye hem de yeni jenerasyona hitap eden bir e-spor oyunu yarattı. Dota 2 her yıl majör turnuvaları ve The International etkinliğiyle dudakları uçuklatırken hep League of Legends ile kıyaslandı. Ama kıyaslayanların unuttukları bir şey vardı. O da izledikleri çoğu LoL'cunun eskiden bir Dotacı olduğuydu. RTS türünün efsanelerini andık. Şimdi ise Call of Duty'nin Call of Duty olduğu zamanlara gidelim. Call of Duty 2 ve Call of Duty 4 e-spor sahnesinin kahrını çekip keyfini süremeyen oyunlardı. Özellikle Call of Duty 4'ün çıkmasıyla birlikte COD 2 oyuncuları bu sahaya geçmiş ve COD 4 dünyada da Türkiye'de de e-spor alanında büyük umutlar vaat etmişti. Gerek oyunun yapımcılarının e-spor sahasına gerekli desteği vermemesi, gerek organizasyon yokluğu ve son olarak da LoL gibi desteklenen büyük çaplı oyunların gelmesiyle birlikte Call of Duty 2 ve 4 yavaş yavaş tarihin tozlu raflarına kaldırılmak zorunda kaldı. X-Fire gençliği ise yavaş yavaş LoL'cu olmuştu. Hal böyle olunca da Bornta faktörlerin, X faktörlerin ukdesi içimizde kaldı. Ama Orçun'un neylerini bir başka özler olduk. Bir de zamanında Türkiye'de Plan B diye bir takım vardı. Orada bir arkadaş var bizim. Ben Thompson'da yok en iyiydim, yok şöyleydim, yok böyle harikayım falan diye geziyordu. Burada da onu görebilirsin.
Şey koy buraya da. Bir tur versene kanki fotoğrafı var ya. O arkadaşın nickini hatırlasam çok iyi olacak da. Arayıp soracağım. Alo abi, senin bu şeydeki Call of Duty'deki nickin neydi? Buradan da MT'ye selamlarımı yolluyorum. Elim niye burada diye sorarsanız kamera açısı çok kötü. <laughs> Ve gelelim bir jenerasyonun Prostar, Cody, Undertaker, Fabre, Venza gibi isimleri izleyerek idol aldığı CS 1.6'ya. E-spor tutkusu dünyada da Türkiye'de de CS 1.6 ile başladı diyebiliriz. Dünyada DreamHack'ler, WEC'ciler ile alevleniyorken Türkiye'de maalesef uluslararası organizasyona katılan takımlarımız haricinde LAN Game'lerin ötesine pek gidemiyorduk. Ta ki sektör içinden birkaç baba yiğidin çıkmasına kadar. Bu konuda da en büyük örnek Türkiye'de CS 1.6 sahnesinin en önemli olaylarından birini yaşatan Eurocups Kingston Trilogy Tour'du. Kingston Trilogy Tour kapsamında dünyanın en iyi takımlarından Navi ve Moscow 5 gibi takımlar Türk takımı HVA ile İstanbul'da turnuva finali oynamışlardı. Yani Markelov, Starix, Edward gibi adamlar zamanında İstanbul'a gelip İskender'imizi yemişlerdi. 1.5 İskender. Var mı bu kadar 1.5 İskender? Gerçi tabak aynı oluyor ama etini fazla koyuyorlar onun. Bir de yoğurdu abartıyorlar falan, öyle 1.5 oluyor. Pideyi basıyorlar abi altına, tamam, kabarık göster 1.5 yapıyorlar onu. Tek baba yiğit tabii ki de Eurocups değildi. Ama hepsini saymaya vaktimiz ne yazık ki yetmeyecek. Sonra diyorlar ki video 7 dakikadan kısa olsun. Neyse, biz kısaca e-sporu e-spor yapan, gelişmesi için tonlarca mailler atan bu jenerasyonu ve efsane ve oyunları bir kez daha selamlayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.